Ne güzel şey hatırlamak seni. Yazmak sana dair. Hapiste sırt üstü yatıp seni düşünmek. Filanca gün, falanca yerde söylediğin söz. Kendisi değil, edasındaki dünya. Ne güzel şey hatırlamak seni. Sana tahtadan bir şeyler oymalıyım yine. Bir çekmece, bir yüzük ve 3 metre kadar ince ipekli dokumalıyım. Ve hemen fırlayarak yerimden, penceremde demirlere yapışarak hürriyetin süt beyaz maviliğini sana yazdıklarımı bağıra bağıra okumalıyım. Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinde, hapiste ve yaşım 40'ı geçmişken.